Merhaba sevgili kalem severler. Bugün yeni bir kalemle huzurlarınızdayız. Miniklerin miniği, tatlıların tatlısı küçücük bir minigraf ile karşınızdayız. Modeli şöyle bir genel gösterelim. Klipsinde kocaman bir Conklin yazısı var. Bu küçük kaleme bir tezat oluşturan bir yazı ve göze çarpıyor ilk başta. Gövdesini görüyorsunuz. Kamuflaj bir giymiş küçük bir asker. Evet. Ses tonumdan ve bakışımdan anlayabileceksinizdir muhtemelen, yani sözlerimdeki bakıştan bahsediyorum tabii ki. Bu kalemi oldukça beğendim. Hoş bir model, sevgili Zamane Centilmen'in bana hediyesi bu kalem. Benim için çok kıymetli, yeri ayrı bir kalem o yüzden. Zamane Centilmeni Zentoist yani Berk Bey'i hem takdir eder hem severim. Kıymetli bir insan, kıymetli bir dost. Böyle bir kalem hediyesi de bizim için çok değerliydi. Anısı da var. Güzel bir günün anısına hediyeleştik. Ve bu kalem bana geldi. Benim verdiğim kalemden bence çok daha kıymetli. Zaten manevi değeri yüksek. Neyse. Ben sizi kendi şahsi meselelerimle biraz sıkmayayım. Ama Berk Bey'e ziyadesiyle teşekkür ederim. Çok mutlu etti beni. Evet, zaten arzu ettiğimiz bu kalemi almak istediğimi biliyordu. Ben bu kalemi almak isterken biraz tereddütteydim işte. İşte ucu Iridium Point yazması nedeniyle ucunda. Biliyorsunuz Çin malı bazı kalemlerde de bu ifade yer alır ve genellikle uçlar çok kötü çıkar. Bu yüzden de bu kalemlerden açıkçası bir süre kaçındım. Ve Berk alana kadar da şüphem devam etti. Berk Bey bir tane değil birkaç tane aldı ve çoğundan da memnun kaldı. Uzun vadede kullanmayınca kısmen bütün kalemler gibi ufak tefek dolmalar yapmasına rağmen oldukça iyi bir ucu var dedi. Ben de almayı düşünüyordum fakat hep öteliyordum. Bir türlü sıra gelmiyordu. Almama gerek kalmadı. Şimdi bu kalemin çok tatlı bir klipsi var. Klipsi yaylı değil ama hoş bir klipsi var. Sert ve sağlam bir klipsi var. Bazı Conklin kalemlerde biliyorsunuz şuradan yaylanan bir klips vardır. Ancak burada o yay mekanizmasını kullanmamış. Vidalı bir kapağı var. Çelik bir grip section dediğimiz section bölümü var. Şu bölüm tutma, tutamaç diyelim biz ona. Bu kalem konvertör ile de kullanılabilir belki, Kaweco konvertörleriyle. Gerçi gövde iç uyumuna ben emin değilim, bakmadım ama sanki Berk Bey bakmış ve uyduğunu söylemişti gibi hatırlıyorum. Gövdesi sağlam bir selüloit reçine midir diye derseniz bence bir selüloit malzeme ama çok güzel bir malzeme ile yapılmış, sağlam, pürüzsüz bir malzeme. Kolay kolay kırılacak bir malzeme de değil. Plastikten daha sağlam bence selüloit.
Evet, böyle şeker bir kalem. Şimdi bunun öncelikle boyutunu anlamanız için böyle yanına birkaç kalem koyalım. Şu defteri bir süre kaldıralım istersen şöyle yine. Yanına bir kalem koyalım. Mesela normal bir kalemle mi? Yok. Önce bir kendisi gibi minik bir kardeşiyle başlayalım mesela. Buna benzeyen bir minik kalemle. Kaweco'larının kapalı halinden dahi kendi kapalı hali büyük. Küçük pardon, ne diyorum, büyük diyorum. Elimde bir Kaweco Brass var. O Brass'ın kapağını da şöyle takalım. Açık hale getirelim Kaweco'muzu. Bir de kendi minigrafı bu şekilde kullanalım. Gördüğünüz gibi Kaweco'dan dahi küçük bir kalem, çok şeker bir kalem. Hatta aklıma şu geldi. Belki kalem severler ileride dolma kalem kullanan çocukları olsun istiyorlarsa çocuklara da çok yakışır bence bu kalem. Ben yetişkin bir birey olarak da çok severek kullanıyorum. Elde kullanımı bir Kaweco'dan farklı değil. Oldukça rahat kullanılabiliyor. Özellikle kapak çok sağlam tutuyor. Bazı kalemler var. Benim gündelik olarak kullandığım. Kapakları vidalı değil bu küçük kalemlerin bazılarının. Ve üst kapaklar tutmayabiliyor. Mesela bir Regal göstereyim size. Bu kalem de çok tatlı bir kalem. Boyut olarak Kaweco'ya yakın bir kalem. Çekmeli kapak. Fakat şu kapak burada bazen çok sağlam bir şekilde itip de şöyle iyice ittirmezseniz düşebiliyor. Yani yazarken elinizde şuradan bir kayıyor, bakın şöyle parmağınızın arasında kalabiliyor veya yere düşebiliyor. Bu tasarımda buna dikkat edilmiş. Yani <clears throat> belki şuraya vidalama imkanı olsa sadece bu kapağı sağlam durabilir ya da her seferinde böyle itelemeniz lazım. Regal marka Regal Mini and Tortoise bunun adı da. Bu da güzel bir kalem ama <clears throat> tasarımsal bir hatası var. Yani kapak arkaya takıldığında sağlamca durmuyor. Gördüğünüz gibi Kaweco Brass'tan bile küçük bir kalemden bahsediyoruz. Kapalı, açık, her halükarda küçük. Yanına başka karşılaştırma için ne koyalım? Mesela bir M400 görüyorum şurada. M400 White Tortoise. Bunlar da çok iri boylu kalemler değil. Ya da daha bilinen bir Pelikan koyalım. Pelikan kalemlerden hangisini seçsek? Mesela Pelikan, aman. Pelikan MK10'u düşürdük. Çok da sevdiğim bir kalem. Bir şey olmamıştır gerçi, sağlam kalemler. Gerçi bu da M200'ler M400'lerle aynı boy. Yani M200 gerek yoktu aslında, söylesem de siz anlardınız.
İşte bir M200'den ne kadar kısa olduğunu görüyorsunuz. Yaklaşık 2 santim daha kısa kapalı hali bu şirin kalemin. Şu kalemleri de yerine kaldıralım. Hatta şu M400'ü de bu kutuya koyalım. Pelikanlarımı da şöyle bir miktar burada, bir miktar başka bir kutuda. Bir kutuda tutuyorum. Bu buraya sığmayacak. M400 mü dursa burada? Evet, Blue Marble'ı bir süre kullanalım. Gündelik kullanıma. Bu seferlik onu ayıralım. Madem hazır açmışken. Bu da güzel bir kalemdir. Tavsiye ederim. Desenleri falan görüyorsunuz. Çok şık. Platin detaylıdır. Diğerleri gibi altın detaylı değil. Gümüş görünümlü yani. Evet. Tanıtımımıza devam edelim. Kalemin boy olarak durumu bu. Evet, bu arada Kaweco Brass'ı da çok seversiniz tahmin ederim. Böyle zamanla kararmalar yapıyor. Güzel bir kalem oluyor. Bazıları bunu sevmiyor. Sık sık limonla falan parlatıyorlar. Ben gerek görmüyorum. Evet, arkasına taktığımızda çok sağlam duruyor. Bu önemli bir özellik. Yani yazı yazarken şu bölüm avucunuzun üst tarafına, şu el ayağınızın parmak aralıklarına çarptığı için sizi huzursuz edebilir. O yüzden bu tercih edilebilir bir şey değil. Vidalamaları son derece makul. 2, 3, 2,5 tur, 3 tur gibi dönüyor ve arka şey, şu bölüm açılabiliyor rahatlıkla. Ama burasından ziyade kapak vidalamaları 2 tur civarında, hatta 1,5 tur civarında rahatlıkla kapanıyor. Bazı kalemlerde mesela Scrikss Heritage'de görmüştüm mesela, çevir çevir çevir. Her açtığımda 3 tur attırmak zorundayım ben kapağı. Bu iyi bir tasarım değil. O yüzden bir tasarımsal hata olarak görüyorum. Sağlam dursun diye yapıyorlar belki ama kalemin kullanımına zorluk ekliyor böyle şeyler. O yüzden ben bunun güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum. Üst ve alt mücevherleri yok. Reçine selüloit gövde buralarda da devam ediyor. Bu da kaleme elde hoş bir hissiyat veriyor. Evet, kalemin yazım denemelerine geçelim. Ben bir defter hazırlayayım. Evet, tekrardan merhaba. Kalemin tanıtımına devam ediyoruz. Kalemin bilezik bandından devam edelim. Orayı tanıtmayı unutmuşum. Conklin firmasının 3 hilal simgesi, iki yönlü görüyorsunuz. Teşkilat-ı Mahsusa kalemi diyor Berk Bey buna. <laughs> Olabilir ki güzel bir simge. Ben de biraz takılmıştım. İnternette yazsak aslında Amerika'ya giden bir Osmanlı kurmuş Yafa firmasını diye söylesem belki inanan çok olur demiştim. Çünkü 3 hilal gerçekten bize ait bir simgedir. Yani Osmanlı ordusunda, Teşkilat-ı Mahsusa'da, bayraklarda, sancaklarda kullanılmış bir simge. Bugün günümüzde bir siyasi parti kullansa da milli bir simgedir. Evet, kalemin nibinden bahsedecektik. Biraz hızlı gitmek isteği var içimde. Şöyle yaklaştırınca acaba odaklayacak mı kameramız, bakalım.
Yani olmadı, lupla bakalım. Şöyle nasıl görünecek bakalım. Evet, şöyle odaklarsa kameramız. Burada zor oluyor ama şöyle biraz uğraştıracak bizi galiba. Ben şöyle görüyorum. Iridium Point Germany Medium yazıyor. Evet, bakın şimdi siz de görebiliyorsunuz. Iridium Point kalemin desenleri. Biraz lupun üzerinden size de göstermiş olduk. Küçük bir nibi var. Ve bu küçük nib Iridium Point ifadesi bizi korkutmuştu. Ancak beklediğimizden çok daha güzel yazan ve bir medium'a göre de biraz daha ince yazan bir uca sahip ama bir medium uç Conklin Minigraph. Evet, şöyle yazalım. Minigraph Fountain Pen diyelim. Arada bir yabancılar izlediği için çok sefer tekrarlıyorum ama böyle İngilizce ifadelerle devam ediyorum ara ara. Fountain Pen. İyi unutmuşuz. Evet. Böyle konuşurken bazen insan iki işi bir arada yapmakta zorlanıyor. Bir şeyleri unutabiliyor, hata yapabiliyor. Hata yaparsak biraz affedin bizleri. Bu Amerikan üretimi bir kalem. Made in USA diyelim o zaman. Made in USA, yani Amerika Birleşik Devletleri'nden Yafa firmasının üretimi. Yafa Brand. Yafa Brand Products. Evet, Yafa Brand yani Yafa firmasının bir ürünü elimizdeki kalem. Medium nibli demiştik. Onu da belirtelim. Medium nib. Yazımı son derece hoş. Bence çok güzel bir mürekkep akış dengesi var. Şimdi kalemlerde bazı arkadaşlar tecrübe ettikçe bunları daha iyi anlıyorlar. Kalemlerde bu mürekkep akış dengesi bazı kalemlerde ne yazık ki iyi değildir. Bazı yerlerde fazla mürekkep bırakır. Durduğunuz yerde fazla mürekkep bırakır. İlk noktayı koyduğunuz yerde fazla mürekkep bırakır. Ya da işte dengesiz bir mürekkep salınımına sahiptir uçlar. Bunlar da zaman zaman yazarken kanamalara sebep olur kağıtlarda. Yazdığım kağıt LCY22 firmasının okul defteri olarak çıkardığı ama çok beğendiğim bir defter. LCY22 Home üzerinden almıştım. Geçen gün yine alayım dedim. Biraz azalmıştı defterlerim. Ve Ne yazık ki bittiğini gördüm. Akıl defteri alacağız artık kitap yurdundan zannederim. Daha almadım. Alacağım Kadir Bey'in tavsiyesiyle. Medium nibli bir kalem. Selluloid gövdeli. Selluloid nasıl yazılıyordu? Celluloid. Baril diyelim. Celluloid diyeceğimize bayağı zorlandık ya. Ha, şurası D harfi, pardon. Şöyle karalayalım iyice. Konuşurken dediğim gibi celluloid. Ne diye İngilizce yazıyorsun be mübarek? Ne gerek var? Kaç kişi izliyor seni aslında? Bundan sonra ben bu işi böyle yapmayayım. Sizlerin de belki canını sıkıyorum. Hiç gerek yok. 3-5 tane yabancı izliyor diye ne gerek var diye düşünüyorum. Yorumlara bırakabilirsiniz. Belki sizleri de rahatsız ediyor bu tavrım. Hatta şu anda başlayalım. Evet, dediğim gibi plastik damaklı. Plastik damak. Plastik damak. İngilizceye yine elim kaydı. C yazdım fark ettiyseniz. Ve en sevmediğim, tek sevmediğim özelliği, ben bunu pek sevemiyorum ne yazık ki. Kalemin bütün şekerliğine rağmen tek sevmediğim yanı ve birçok kalemde de bu küçük kalemlerde sağlamlığı için biraz da gerekli görüyorlar galiba. Section bölümleri çelik section'lı, krom kaplama, parlak krom kaplama, çelik seksiyona sahip olması, tutamaç diyelim biz ona. Çelik section ya da işte tutamaç. Gerçi ben kalemi oradan tutmuyorum ama bazı kalemlerde sevmiyorum ama bu kalemde zaten oradan tutmuyorum. O yüzden benim için çok da sorun değil. Ama ben bilmiyorum, elimde böyle fazla kaymasını kalemin, o bölümün çok haz ettiğim bir şey değil. Evet, şeyine bakalım. Vuruşlarına bakalım. Bakın, son derece bir medium uca göre ince vuruşlara sahip. Yani medium değil ama fine gibi. Yani fine medium arası bir kalem bu. Hatta biz buna FM nib diyelim. Yani uygun olur. Oldukça uygun olur bu ifade. Fine medium bir uca sahip diyebiliriz kalemimiz. Tabii ki bir varyasyon üretmeyen, çelik bir esnemeyen uca sahip bu kalem. Akışı son derece sürekli, kesintisiz, asla ve asla kesilmiyor. Çok güzel yazıyor. Tabii kalemde kullandığınız mürekkep de etkili. Bu kalemlerin kılcal damakta mürekkebin süzüldüğü yerler diğerlerine göre nispeten daha dar ve küçük olacaktır. Bu kalemlere kötü mürekkep koymayın. Donarsa temizlemesi de zor olur, açması da zor olur. Açılmaz değil, açılır ama sizi uğraştırır.
Gördüğünüz gibi kesintisiz bir şekilde gayet güzel yazan, şirin mi şirin, hoş bir kalem elimdeki minigraf. Neyse şöyle bir karalayalım. Görün. Yatay çizgileri görüyorsunuz. Kesilmiyor. Asla kesilmiyor. Ben çok kaliteli bazı markalarda dahi kesildiğini gördüm. Şurada şöyle kalemi yamulttuğum için bakın şöyle yan tarafıyla vurduğum için yazmadı. Yoksa kesinti yok. Bakın şuradan düz bir şekilde alayım. Gördüğünüz gibi asla kesilmiyor. Fakat kalemi şöyle yamultursanız tabii yazmayabilir. Kalemin nibi yere, kalemin ucu, uç topu, iridium topu kağıda sağlamca basacak. Bir de bazı arkadaşlarda görüyorum kalemi şöyle tutuyorlar. Yani bir kalemi böyle tuttuğunuzda herhalde kameraya yazı yazarken belki bazıları öyle yapıyor. Zamanla sürtmeler, kalemde size rahatsızlık verecek durumlar yaratabilirsiniz. Hatta böyle devamlı kullanırsanız bir süre sonra düz yazmaya kalktığınızda sanki nibde bir sürtme varmış gibi, çünkü orada bir aşınma olabilir zamanla. Oluşabilir böyle durumlar. O yüzden hatta şu anda bile ben öyle yazdım diye bir kağıt mı takıldı oldu gibi geldi bana. Belki de psikolojik, neyse. Evet, kısacası şekerler şekeri, tatlılar tatlısı bir kalemdir. Minigraf. Herkese tavsiye ederim. Fiyatı zaman zaman Amazon'da düşüyor. Amazon'dan takip edip 1400 lira civarına. Şu anda 2024 yılı Nisan ayında bu video yapıldı. Belki ileri tarihte izleyenler 1400 lira kaç dolar ediyor aşağı yukarı. Dolar şu anda 33 bin lira. Hesaplayın yani, size zahmet. Unuttum şimdi. 100 dolar etmez. Yarısı ne kadar eder? Aşağı yukarı 50 dolarla 60 dolar arası bir fiyata sahip. Bence 50 dolar yeterlidir bu kaleme. 50 dolar sizin zamanınızda her neyse bu kalemde herhalde maliyeti o civarlarda olacak. Tabi daha üst fiyatlara satan firmalar da yok değil. Dilerseniz elinize geçerse onlardan alabilirsiniz. Birkaç renk seçeneği mevcut. Daha mavili, sarılı, yeşilli bir modelini daha hatırlıyorum. Galiba 3 modeli var ama bence en şeker modellerinden biri bu. Hatta en şekeri bu. Oldukça tatlı, hoş bir kalem. Belki diğer versiyonlarını da alıp koleksiyonuma ilerleyen zamanlarda katabilirim. Ve bu kalem benim için çok kıymetli. Dediğim gibi anısı da var. Allah ikimize de uzun ömürler versin diyorum Berk Bey ve beraber nice kalem sohbetleri ve hediyeleşmeler devam etsin diliyorum. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Güzel bir kalem tanıdınız. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi, şikayetlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.